Evet arkadaşlar, öğrenity'nin on yedinci dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu oyunu kapatmak ve kod ile materyal atama konuları olacak. Hemen dersimize geçmek istiyorum. Öncelikle e, kapatma butonundan bahsedeceğim. Birazcık uzak, uzaklaşalım şöyle. Kapatma butonu ile ilgili olarak e, şimdi şu gördüğünüz arayüzde ben çıkış butonuna bassam da bu aktif hale gelmeyecek. Daha doğrusu e, oyunu kapatmayacak. Bunun sebebi içinde kod olmasına rağmen bu proje denemesi esnasında bunu kullanamıyorsunuz. Bunu ancak e, projenizin işi, projeniz, projeniz ile işiniz bittikten sonra, build ettikten sonra kullanabilirsiniz. Ama yine en azından nasıl yapıldığını gösterelim. Hemen şuradan level script'ine tıklıyorum. Ben bunu daha önceki ders zaten yazmıştım. Ama bahsetmeye fırsatım olmamıştı. Application quit. Sadece bu tek satır application quit kodunu yazmanız bunun için yeterli. Çıkış butonuna ben bunu atamışım. Aynı zamanda çıkış butonunun çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için de debug log çıkış yazmışım. Hemen kontrol ediyoruz. Konsolumuzu temizliyorum. Çıkışa basıyorum. Gördüğünüz gibi çıkış yazdı debug log sayesinde. Ama e, tabii ki de projeyi kapatması için dediğim gibi projenizi build edip kontrol etmeniz lazım. Çok büyük de sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Benim bütün projelerimde kullandığım çok ufak bir kod parçası diyebilirim. Şimdi asıl konuma geçiyorum. Hemen bir yeni bir sahne oluşturuyorum. Sahnemize bir tane küre yerleştiriyorum. Evet, küremize fokuslanıyorum. Hatta kameramızı da eksi on yerine eksi beşe çekeyim. Daha büyük bir şekilde gözüksün. Şurada kamerada ne şekilde gözüktüğünü topumuzun görebiliyoruz. Materyallerimiz vardı. E, mavi ve kırmızı vardı. Ben e, yeşil ve beyaz da ekledim. Materyal eklemeyi zaten göstermiştim. Materyalin rengiyle alakalı şuraya tıklayarak buradan renginizi seçerek, şu bölümden de renginizi seçerek ayarlayabiliyorsunuz. Ben hemen e, kod kısmına geliyorum tekrardan. Renkler adında bir script'im vardı. Daha önceki derste bir miktar hazırlamıştım. E, tekrar çekiyorum bu dersi. Bundan dolayı bu kodların bazı kısımlarını, benim zamanımı alan kısımlarını şey yaptım, kopyaladım. Şimdi ben buraya public material renk girdim. Bunu girerken neye göre giriyorum? Ee, bu atayacağımız şey bir materyal ve benim de buna verdiğim ad renk. Yalnız burada fark ettiyseniz köşeli parantez kullanıyorum. Bunun sebebi e, ilerleyen bölümde inspector paneli üzerinden göreceksiniz.
Seçeneklerimizi sayısını falan belirleyebiliyoruz bunun sayesinde. Geçen bölüm, daha doğrusu geçen çekimimde yanlışlıkla void start'ın içine yazmıştım kodu. Tabi void start'ın içine yazınca da çalışmıyor. Bununla ilgili dikkat edin. Void start'ı siz de yazarsanız eğer çalışmayacaktır. Çünkü void start e, ilk projeniz açıldığında çalışır. Daha sonrasında çalışmaz. Daha önceki şeylerimizden, projelerimizden bildiğimiz kodları yazıyorum şu an. Buraya da hemen M tuşuna basıyorum. M tuşuna bastığım zaman bana mavi versin istiyorum. Bunu hemen sıfır yapıyorum. Neden sıfır yapıyorum onu söyleyeyim. Şimdi tamamen Get Component kısmından başlayayım. Get Component zaten biliyorsunuz. Renderer dediğimiz yer renkle alakalı olan kısmı. Materyal dediğimiz bölüm atacağımız materyalden dolayı şuradaki renk de bizim verdiğimiz isim. Eğer biz buraya farklı bir şey verseydik buraya da onu yazacaktık. Verilen materyaller sıfırıncı materyalden başladığı için Unity'de burada da sıfırdan başlamamız gerekiyor. C T R L C diyorum. Toplam dört tane renk atayacağım. Sıfırdan sonra buraya da bir yazıyorum. Köşeli parantezleri bu arada Alt G R kullanıp sekize basarak veya dokuza basarak yerleştirebilirsiniz. Mavi yaptık. Bir sonraki ne olsun? Yeşil olsun. Ondan sonraki rengimiz beyaz olsun. En sonuncu rengimiz de veya bu beyaz olsun. Şu da kırmızı olsun. Evet. Kaydediyorum. Geçen ders çekerken ben bunun materyalleri kürenin içine atamıştım ama tabi özellikle size gösterebilmek için sildim. Şimdi tekrardan yapacağım aynısını. Hemen bir kontrol edeyim. Kaydetmiş miyim? Evet, kaydetmişim. Küremizi seçtikten sonra e, kodumuzu kürenin içine sürükleyip bırakıyoruz ve buraya renkler adında bir yer geldi. Şöyle size şu kısmı kapalı gelebilir. Üçgene tıkladığınızda açıyorsunuz. Size bölümüne kaç tane renk girmek istiyorsanız bunu yazıyorsunuz. Biz dört renk gireceğiz. dörde bastığımızda element sıfırdan başlamak üzere dört tane rengimiz geldi. Hemen şuradan kodlarımın olduğu sayfayı açıp belirli bir kontrol yapıyorum. Mavi, yeşil, kırmızı, beyaz. Evet. Mavi, yeşil, kırmızı, beyaz şeklinde atayacağım. Mavi, yeşil, Kırmızı, beyaz. Evet, dört tane renk atadım. Şimdi projemizi çalıştırıyorum. M tuşuna bastım. Mavi oldu. Y'ye basıyorum. Yeşilin Y'sine yeşil oldu. Kırmızının K'sine bastığımda kırmızı. Beyazın B'sine bastığımda da beyaz oluyor. Materyal atama bu kadardan ibaret. Tabi bunu sadece renklerle yapmak zorunda değilsiniz. Örneğin şöyle de bir şey yapalım size. Benim bayağı bir uğraştığım, en sonunda başardığım ama başarırken bayağı bir çile çektiğim bir şey vardı. Buraya saydam yapalım. Yani mesela bir bardak yapacaksınız ve bu bardakla ilgili bir şey böyle yapmanız lazım. Saydam bir şeyi oluşturmanız lazım. Şuradaki shader'ın yanındaki standarda tıklıyorsunuz. Buradan Particles'a geliyoruz. Particles'tan e, yanlış hatırlamıyorsam bu olması lazımdı. Yanlış hatırlıyorum galiba. Şuna basayım. Evet. Bu peki bunu nasıl ayırt edebiliriz? Şu şekilde yapabilirim. Bir küre daha, daha doğrusu bir küp oluşturayım. Kübümüzün boyutunu beşe beş yapayım. Ve x eksenindeki yerini de beş yapayım ki küremiz önünde şey yapsın, gözüksün. Küremize de mavi renk atıyorum. Şimdi şuradan tekrar koduma giriyorum. Buraya beşinci bir renk atacağım. C T R L C C T R L V yapıyorum. Saydamlığı simgelemesi için S diyorum. Buraya beşinci materyalimize renk dört giriyorum ve kaydediyorum. Biraz önce Inspector panelinde dört tane yer açılmıştı. Şimdi beş tane yerimiz olacak. Şuraya beş yazalım. Enter'a bastığımda en son atadığı materyali bir daha atıyor. Biz bu white'in yerine saydamı giriyoruz. Çalıştırıyorum. Şu an evet. Bakın şimdi bu pembe gözüküyor gerçi burada ama şöyle bir nasıl gösterebilirim bunu? Işığın oraya vurduğu şeyden dolayı bu şekilde gözüküyor. Buraya kırmızı rengi atarsam belki daha güzel gösterebilir. Şu an beyaz. S tuşuna bastığımda karakterimizin arkası aslında şu şekilde, hani bir camdaki ışığın kırılmasından dolayı bu şekilde gözüküyor. Mesela bunu ben tekrar kapatıyorum. Buraya yeşil atıyorum. Basıyorum tekrar.
Saydamın S'sine basıyorum. Bunu farklı bir şekilde gösterebilmem lazım aslında size ama nasıl yapabilirim hala kara kara onu düşünüyorum. Buraya birkaç tane daha materyal atayım. Siyah renk koyalım. Siyah renk de birazcık daha belirgin olabilir. Evet, siyah rengimizi atıyorum. <clears throat> Bakın farkındaysanız arkadaki renge göre birazcık daha şey yapıyor. Yani mesela meyve aslında mavi, beyaz, yeşil, kırmızı. Bunlar hep bu şekilde olurken ben saydamın S'sine bastığımda arkadaki rengin biraz da e, cam gibi olduğunu düşünün. Camdaki kırılmış halini gösteriyor. Bunu hareketli bir nesnemizde yaptığımız zaman da hatta şöyle bir sahnelerimizden bakalım. İki tane sahnemiz vardı. Ha, sahneyi kaydetmemizi istiyor doğal olarak. Buraya materyal atama olarak hızlıca girmiş oldum. Evet, şu şekilde daha rahat görebiliriz belki. Bu karakterimize biraz önceki bu saydam rengi koyayım. Gördüğünüz gibi arkası boş gibi bir hal aldı. Şu şekilde başlatıyorum. Tabii şu an gözükmüyor. Bu arada, e, şunu da birazcık çıkartayım. Bununla ilgili ben galiba proje başlayınca false olsun gibi bir şey mi girmişim kodlara? Hemen bakıyorum. Ha, evet, Z ve X ile bu şeyi yönle şey yapmışız, kontrol etmişiz. Saydam olup olmamasını. Şöyle Z'ye bastığımızda nesne şey yapıyor. Bakın şu kısımda birazcık daha şöyle gideyim. Far, bilmiyorum ekranda ne kadar gözüküyor ama şu kısımda e, saydam olduğu, arkasının gözüktüğü gözüküyor. Burada kübün içindeki materyali e, iki nokta beşe eksi beş yapacağım. Bakın önündeki şey nesnemiz, geldiğimiz zaman arkası gözüküyor. Tekrardan bunu nerede yaptığımızı, nereden bulduğumuzu göstereyim. Ders biraz fazla uzadı. Bunu hemen burada sonlandırayım. Ee, buradan çıkıyorum. Sahnelerden materyal atamaya giriyorum.
Materyallerimizi seçiyorum. Saydam, bakın şuradaki kısımdan standart yazıyor normalde. Standart yerine Particles'tan e, Multiply Double seçiyorsunuz. Şunu da seçebilirsiniz. Arasında birazcık fark var sadece. Ben bunu daha çok e, saydama benzettiğim için bunu kullanıyorum. Evet, dersim umarım yararlı olmuştur. Eğer dersim hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum. Yanlışlıkla reklamlarıma tıklarsanız sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin.